Bir dokuz elmas bas bakayım. dokuz elmas gelecek mi? Geldi. dokuz elmasa ne alınır?
With that big fat butt. Wiggle, wiggle.
Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün şans çarkı gelmiş, onu çevireceğiz. Gördüğünüz gibi kapakta da açlık ve zehir temalı bir şeyler var. Yani kapaktaki kostümler var. Hemen etkinliğe giriyoruz. Ee, şöyle gördüğünüz gibi ödülleri tek tek bakalım. İşte arkadaşlar eşyaları görüntüle deyince böyle oluyor. Yani bütün neredeyse yarısından fazlası bizde var. Ee, haydi bakalım, biz şimdi bizde olmayanları almaya çalışacağız. yüzde doksan değil seksen beş geldi ilk de. Ee, alacağım eşya şey olabilir. Ya X M sekiz kutusu ya da Megalodon. Acaba Megalodon mu alsam X M sekiz mi alsam? Neyse aldım bir tanesini. Sonra şimdi ikinciye geldik. yüzde seksen geldi. Buna da X M sekiz alacağım. Ee, burada alacağımız pek bir şey kalmadı diye düşünüyorum. O yüzden yenileyeceğim ama ilk önce çevirin bakalım kaç verecek. yüzde altmış verdi. Başka alacağım bir şey var mı diye bakarsam bu ne kutusu? Famas mı? Bende yok zaten. Ee, başka yok herhalde ya. Aslında bir tane U M P kutusu alabilirim. Ama şu an burada yok. Şöyle otuz dokuzluk oda kartına harcayıp yenileyim bakayım bir. Yenile. U M P kutusu gelirse çevireceğim. U M P kutusu yok. Bir dokuz elmas bas bakayım. dokuz elmas gelecek mi? Geldi. dokuz elmasa ne alınır? Bu alınır mı? Bakayım nasıl duruyor. Evet arkadaşlar, sopayı alacağım. Sopayı aldım. dokuz elmasa sopamızı aldık. Şimdi tekrar çevirelim bakalım ne verecek. yüzde altmış beş verdi. yüzde altmış beşe de buna harcayacağım. Şöyle bir tane daha yüzdesi çevireceğim. yüzde doksan verecek. Evet. yüzde doksana da U M P kutusunu alacağım. U M P mi bu? Oğlum FAMAS niye geliyor lan? FAMAS'ı istemiyorum ben. FAMAS ne alaka ya?
Evet, Fanas hala gelmiyor. Bu ne? Gene bu geldi lan. Fanas kutusu yok mu? Ay. U M P kutusu yok mu lan? Heh, geldi tamam. Kral geldi. Aldık kralı da. Açalım şöyle gitsin. Evet, çıkalım etkinlikten artık. Evet arkadaşlar, yeni gelen silahlı atölyeden de bir iki tane çevireceğim. Ee, M altmışı almaya çalışacağım en kötü. Çünkü M altmış yedi artı üç alırsam güzel olur. Şöyle bir bakalım ne alabileceğiz ona göre. M P kırk da alabilirim yani. Hiç şey belli olmaz ama bu gidişle zor gibi. Evet, <laughs> hiçbir şey vermedi. Neyse bir tane daha çevirelim. Niye hiçbir şey vermedi lan? Şablona boğuyordu ama. Bir tane evrim çıktı. Oha, şablon çıkmıyor. Lan şablon çıkmaz mı hiç? Atla. Ha, bir şey çıktı. M P kırk çıktı. M P kırkı ne yapayım lan? Hadi lan şablon ver. Ay gene M P kırk çıktı. Ne oluyor lan? M P kırk mı alıyorum yoksa? Ay M altmış çıktı bu sefer. Ay gene M P kırk. M altmış. Lan M P kırk mı alayım yoksa? Ne alacağım lan ben?
Ne yaptı?
M P kırk'dan bundan çevirdim.
Hı.
Senden ucuza aldım yani.
Kaç elmas çıkardın?
Bin falan gitti yani.
Üç tane şey mi çıktı?
Hadi bin bile gitmedi yani. Bin gitti evet ya. Üç tane şablon çıktı bundan lan.
Nasıl ya?
Ne yapayım, alayım mı?
Ya kazıklandın mı?
Olabilir. Alayım mı?
Az.
Seninki iyi miydi?
Demek ki iyiydi. Ama ya.
İyiyse alıyorum. Ha?
Alma istiyorsan. Niye çevirdin ki?
Niye?
Neyse çevirmişken.
Alıyor.
Yetiyor mu? Yetiyormuş.
Alacağım kankası ya. Sen güzel kullanıyorsun, bana da lazım.
Sen şu an bunu mu kullanacağım?
Evet, iş, işim bitti.
Aa, çok adaletsiz oldu abi. E vallahi bir git ya.
<laughs>
Niye çevirdin?
on dört tane. Lan ben bunu niye çevirdim? on dört tane pişirmemiş. Lan ben M altmış istiyordum ya. M altmış alacaktım ha. Neyse M P kırkım oldu benim de artık. Evet arkadaşlar, e, bu benim sürpriz bir şekilde M P kırk da aldım. Vallahi benim de haberim yoktu. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.